Biraz konuşabilir miyiz?
Şu anda konuşacak halim yok.
Ne demek konuşacak halim yok?
Ya Türkçe bilmiyor musun sen? Ha, İngilizcesini de söyleyeyim. Shut up! Bir kere de sözümü dinle. Bir şey anlatmıyorum. Shut up!
Bana neler olup bittiğini anlatmak zorundasın.
Zorunda mı? Ben işkence altında bile kendimi zorunda hissetmiyorum. Bir şey anlatmıyorum. Sen mi anlattıracaksın?
Sen işkenceyle beni bir tutuyorsan benim sana söyleyecek bir şeyim yok. Babamı öldüremedin. Neden dedim, arkasındakileri öldüreceğim dedin. Belli ki öldürememişsin. Bir daha bana yapamayacağım bir şey vaat etme.
Sen kimsin ki ben sana bir şey vaat edeyim? Senin karşında kim var görüyor musun? Ben senin baban değilim. Senin şımarıklığını kabul edeyim.
İyi misin?
Sana ne?
Soran da kabahat.
İyiyim. Niye iyi olmayayım? Hayatımdaki iki kadın da sen de İnci de iyi olmayayım diye her şeyi yapıyorsunuz. Ama inadına çok iyiyim. Sen nasılsın? Sen de benim gibi iyi misin?
Bu tımarhanede kötü olmak mümkün mü?
İyi.
İyi.
3250,
Tuncay Bey.
3250. Son bir yıldaki bütün rakamlar burada efendim.
Tuncay Bey.
Eğer bu rakamları ayrı ayrı görmek istiyorsanız cari giderler. Cari giderler dosyasını alayım Hüsnü Bey kardeşim.
Ha.
Tuncay Bey.
Cari giderler diğer çuvalda kalmış. Hemen gidip alıp geleyim.
Hüsnü Bey kardeşim, 1000 kere konuştuk. Cari giderler dosyasını sunumda sizden isteyeceğim diye. Nasıl yaparsınız bunu?
Çok iyi yapmış Tuncay Bey.
Çok teşekkür ederim efendim.
Çok yorgunum. Evden bekliyorlar. Başka zaman bu konuyu teferruatlı konuşuruz.
Devretmem gerekiyor ya efendim, acilen. Ne zaman konuşuruz?
Sonra.
Tam olarak ne kadar sonra?
Yarın.
Hüsnü Bey kardeşim, duydunuz Polat Bey'i. Hüsnü Bey kardeşim, yarın sunumumuz var.
Hangi dosyalar lazım olacak? Bir daha o konunun üzerinden geçelim mi efendim?
Geçelim kardeşim, geçelim.
Abi müsteşar herkesi kendi listesine almış. Deli Hikmet abi bile serbest bıraktırmış. Beni niye almadı hiç anlamadım. Ben hiçbir işe yaramam diye mi?
Niye bir işe yaramıyorsun Erhan? Sen benim listemdesin. Başka listeye girmene gerek mi var?
Abi yarın kol takacaklar. Koldan sonra yine de serbest bırakırlar mı? Müsteşarla bir konuşsan.
Konuşurum gülüm. Konuşurum.
Oo.
Aslan oğlum.
Evladım, siz nasıl bakacaksınız bebeğe? Altını temizlemeyi bilmezsiniz, acıksa anlamazsınız.
Hepsini Kazım biliyor ana.
Kazım nereden biliyor? Kazım'ın çocuğu mu var?
Standardı var ana. Avrupa'da okulda bunları öğretmişler.
Of.
Sütü kaç dakika ısıtacaksın, bezi nasıl saracaksın, hepsini biliyor.
Evladım, Ali Memati'yi sarıp sarmalayıp evine götürmek isteyen sensin. Kazım'ın sütü ısıtmasından sana ne? Sen yapmadıktan sonra ne kıymeti var?
Geçici Ömer Baba. Bir şefkatli ana bulana kadar geçici.
Evlenecek misin?
Mevzuyu niye çarpıtıyorsun? Niye evleneyim? Çocuğumuza bakıcı bulacağız.
Memati, çocuğunu yetiştirmek istemen çok güzel. Ama bu az bir iş değil. Farkındasın değil mi?
Nasıl olacak onu bilmiyorum. Koşturmamızı, düşmemizi, kalkmamızı biliyorsun. Hem çocuk hem bu nasıl olacak?
Bir bilgeye sormuşlar. Senin bunca bilgiyi öğrenmene sebep ne oldu? Bilge bir kedi oldu demiş.
Kedi mi?
Kedi. Peki kedi nasıl sebep oldu diye sormuşlar. Bilge anlatmış. Kedi bir fareyi kovaladı. Fare gitti bir deliğe saklandı. Kedi deliğin önüne geçti. Bıkmadan, usanmadan, gözünü dahi kırpmadan farenin delikten çıkmasını bekledi. Fare herhalde kedi gitmiştir diye epey bir zaman sonra dışarı adımını attığı anda kedi fareyi avladı. Gördüğüm bu olaydan sonra yaptığım her işte sebatlı oldum. Sebat edince de başarılı oldum.
Kedi gibi yatıp ciğer mi bekleyelim Ömer Baba? Bu sebat mı?
O sebat değil evladım. Sebat yerinden oynamamaktır. Dayanmak, kararlı olmaktır. Bir insan bir işte başarılı olmak istiyorsa ne istediğini ve amacının ne olduğunu iyice belirlemeli, ardından sebat edip çalışmalı. Karşısına çıkan engeller onu yıldırmamalı. Aksine daha çok gayret etmeye ve sebat etmeye sebep olmalı. Büyükler derler ki, eğer yürüdüğünüz yolda güçlük ve engel yoksa, bilin ki o yol sizi bir yere götürmez. Bebek seni sıkıntıya soktuğunda dua et Memati evladım. Tembellikten ve tehammülsüzlükten sana sığınırım diye. Allah hiç kimseyi ümitsiz ve sıkıntı içinde bırakmaz.